Dana eti karaciğerinin zarını çıkarın ve büyük bir parça tereyağı ekleyin. Buhar banyosunda on dakika kaynatın. Zarı temizleyin. Karaciğeri parçalara ayırın. Blender'a koyun. Karaciğeri öğütün. Tereyağı ekleyin. Karaciğeri tereyağıyla öğütün. Blender'a öğütülmüş yulaf ezmesi ekleyin. Maydanozu ince doğrayın ve kaseye koyun. Bir soğanı soyun, ince doğrayın. İki havucu soyun, rendeleyin. Soğanı havuçla birlikte bitkisel yağda tavada soteleyin. İnce doğranmış birkaç diş sarımsak ekleyin. Karabiberle tatlandırın. Tuz. Kaseye koyun. İnce doğranmış yeşil soğan ekleyin. İnce doğranmış mantarlar. Birkaç yumurta kırın. Tatlı kırmızı biberle tatlandırın. Tuz, karabiber. Lahanayı ince şeritler halinde doğrayın. Kaynar suda otuz dakika bekletin. Lahanayı süzgeçten geçirin ve kaseye koyun. İyice karıştırın. Karışımı bitkisel yağlı tavaya koyun. Kapak altında on beş dakika kızartın. Mayonezli kaseye şarap sirkesi ekleyin, esmer şeker, sarımsak tozu, soğan tozu, hardal, soya sosu, tuz. Sosu karıştırın. Tartı diğer tarafa çevirin. Rendelenmiş mozzarella serpin. on beş dakika daha kızartın. Bu dana karaciğeri tarifi, bu malzemeyi sevmeyenler tarafından bile beğenilecektir. Herhangi bir lezzetli sosla mükemmel uyum sağlar.